Birinci soru. Aşağıda üçgenlerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı, geniş açılı üçgenlerde yüksekliklerden iki tanesi üçgenin dış bölgesindedir. Bu doğrudur arkadaşlar bu ifade. B şıkkı, dik üçgenin dik, dik üçgenin birbirine dik olan kenarları aynı zamanda birer yüksekliktir. Bu da doğrudur. C şıkkı, dar açılı üçgenlerde kenar ortaylar üçgenin iç bölgesinde kesişirler. Bu ifade de doğrudur. D şıkkı, geniş açılı üçgenlerde kenar ortaylar üçgenin dış bölgesinde kesişir. Yanlıştır arkadaşlar. E, tüm üçgenlerde kenar ortaylar üçgenin e, iç bölgesinde kesişirler. D şıkkı doğru cevap olacaktır. İkinci soru. Aşağıda hangi seçenekte verilen üçgen çizmek için yeterli değildir? A şıkkına bakalım. A B C açısı ve A C B açısı verilmiş arkadaşlar. Bir de B C kenarı verilmiş. E, bakın B C kenarı e, ve bu kenarın uçlarındaki açıların ölçüleri verildiği için B ve C açıları e, A şıkkındaki üçgeni çizebiliriz. B şıkkında da arkadaşlar üç tane kenar uzunluğu verilmiş. üç kenar uzunluğu verilen üçgen çizilebiliyordu. Bu da çizilebilir. C şıkkına bakalım. A B kenarı ve B C kenarı verilmiş ama e, açı B A C açısı verilmiş. Arkadaşlar bu iki kenarın kesiştiği noktadaki B açısının ölçüsü verilmiş olsaydı bu üçgeni çizebilirdik. Dolayısıyla C şıkkında verilen bilgiler yeterli değildir. Doğru cevabımız C olacaktır. D şıkkına bakalım. Gene B şıkkında olduğu gibi üç kenar uzunluğu verildiği için bu üçgeni de çizmemiz mümkündür. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi bir üçgene ait kenar uzunlukları olamaz? Şıklara bakalım. A şıkkında altı, altı, altı verilmiş. Bu bir eşkenar üçgendir. Olabilir. B şıkkına bakalım. sekiz, dokuz ve on verilmiş. Bu da olabilir arkadaşlar. C şıkkına baktığımızda üç, dört ve yedi verilmiş. Bu olamaz çünkü üç ile dördün toplamı yediye eşit. Bir üçgende iki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük olmalıydı. Dolayısıyla doğru cevabımız C olacaktır. D şıkkında da arkadaşlar beş, yedi ve on bir verilmiş. Bu da bir üçgenin kenarları olabilir. Dördüncü soru. Yukarıdaki şekilde verilen A D C açısının ölçüsü elli derece, C A D açısının ölçüsü kırk dokuz derece, A B C açısının ölçüsü altmış iki derece ve A C B açısının ölçüsü elli sekiz derece ise en uzun kenar aşağıdakilerden hangisidir? Önce verilmeyen açıları bulalım. Mesela buradaki açıyı hesaplayalım arkadaşlar. altmış iki ile elli sekizi topladığımızda yüz yirmi yapar. Geriye altmış kalır. Şu açıyı bulalım. Bu sefer kırk dokuz ile elliyi topladığımızda doksan dokuz yapar. Geriye seksen bir kalır. A B C üçgeninde en büyük açı altmış iki olduğu için burada arkadaşlar A C kenarı bakın en büyük kenardır. A C kenarı ortak kenar. Bu sefer A C D üçgenine baktığımızda seksen bir bakın elliden daha büyük olduğu için seksen birin gördüğü A D kenarı daha uzun olacaktır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Beşinci soru. Yanda uzunlukları verilen doğru parçaları kullanılarak bir üçgen oluşturulmak isteniyor. Buna göre aşağıdaki seçeneklerde verilen hangi üç doğru parçası bir üçgen oluşturmaz?
A şıkkına baktığımızda P R S doğrular denmiş arkadaşlar. P yedi, R sekiz, S dokuz. Bakın bunlarla bir üçgen oluşturulabilir. Sıkıntı yok. B şıkkına bakalım. R S T denilmiş. R sekiz, S dokuz, T de on beş. Bunlarla da arkadaşlar bir üçgen oluşturulabilir. C şıkkına bakalım. P S T denilmiş. P yedi, S dokuz, T de on beş. Bakın bunlarla da üçgen oluşturulabilir. Sıkıntı yok. Gelelim D şıkkına. P R T denmiş. P yedi, R sekiz, T de on beş. Şimdi bunlarla üçgen oluşturamayız. Neden? Çünkü yedi ile sekizin toplamı on beşe eşit oluyor. Kuralımız şuydu. Üçgende bir kenarın uzunluğu diğer kenarların uzunlukları toplamından küçük olacaktı. Burada eşit olduğu için doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Altıncı soru. Aşağıda kenar uzunlukları verilen üçgenlerden hangisi dik üçgendir? Şıklara baktığımızda arkadaşlar A'da beş, yedi ve on verilmiş. Bu dik üçgen olamaz. B şıkkında sekiz, on beş ve on yedi verilmiş kareköklü ifade olarak. Bu da olamaz. C şıkkında altı, sekiz, on iki verilmiş. Bu da olamaz. D şıkkına baktığımızda bakın üç kök iki, üç kök iki ve altıdır. Şimdi Pisagor teoreminde dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşitti. üç kök ikinin karesini aldığımızda bu on sekiz yapar. Diğer üç kök ikinin karesi de on sekiz yapar. altının karesi de arkadaşlar otuz altı yapar. Bakın on sekiz ile on sekizin toplamı otuz altıya eşit olduğu için D şıkkı bir dik üçgendir. Yedinci soru. Yukarıdaki A B C üçgeninde A C doğru parçasının uzunluğu sekiz santimetre, B C doğru parçasının uzunluğu on bir santimetre olduğuna göre A B doğru parçasının uzunluğu x'in en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi üçgendeki eşitsizlikte arkadaşlar kuralımız şuydu. Bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçük olacaktı ve farklarının mutlak değerinden de büyük olacaktı. Bu sekiz ile on birin toplamı on dokuzdur. E, farkları da üçtür arkadaşlar. O halde x üç ile on dokuz arasında olacaktır. En küçük dört olabilir. O halde doğru cevabımız B şıkkıdır. sekizinci soru. Kenar uzunlukları dokuz, on bir ve on üç santimetre olan bir üçgenin çizilebilmesi için aşağıda verilen araç gereçlerden hangileri kullanılmalıdır? Şimdi üç tane kenar uzunluğu varsa arkadaşlar cetvel ve pergele ihtiyaç vardır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Yukarıdaki kareli zeminde verilen A B C üçgeninde B C kenarına ait kenar ortay aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi B C kenarının uzunluğunu hesaplayalım arkadaşlar. Kaç birimmiş? Baktığımızda sayıyoruz bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim. Şimdi kenar ortay kenarı tam ortadan bölecekti. E, dördüncü e, nokta bakın şurası olduğu için arkadaşlar. E, o zaman A S doğru parçası e, B C kenarına ait kenar ortaydır. Doğru cevabımız C şıkkıdır.
onuncu soru. Yukarıda verilen üçgende B A C açısının ölçüsü yüz yirmi derece ve A C B açısının ölçüsü kırk yedi derecedir. Buna göre A B C üçgeninin kenar uzunluklarının sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Önce verilmeyen B açısının ölçüsünü bulalım. yüz yirmi ile kırk yediyi topladığımızda yüz altmış yedi yapar. yüz seksenden de yüz altmış yediyi çıkardığımızda on üç derece buluruz. Şimdi kuralımız şu arkadaşlar. Ee, küçük açı karşısında kısa kenar, e, büyük açı karşısında da büyük kenar vardır. Şimdi en küçük açımız B açısı olduğu için B kenarı en kısa kenardır. Sonra kırk yedi geliyor bakın. O halde C olacak. E, en büyük kenarda arkadaşlar, e, yüz yirminin karşısındaki A kenarıdır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. on birinci soru. Yukarıdaki şekilde görülen kamyonun uzunlukları verilmiştir. Buna göre x kaç metredir? Burada bir dik üçgen oluşmuş arkadaşlar. Dik üçgendeki Pisagor teoreminden dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir. O halde x kare artı beşin karesi eşittir beş kök üçün karesi olacaktır. X kare artı yirmi beş eşittir beş kök üçün karesini aldığımızda beşin karesi yirmi beş, kök üçün karesi de üçtür. yetmiş beş yapar. Arkadaşlar yirmi beşi eşitliğin sağ tarafına geçirdiğimizde eksi olarak geçer. elli kalır. O halde x kök ellidir. Doğru cevabımız C şıkkıdır. on ikinci soru. Yandaki A B C üçgeninde A B doğru parçası ile B C doğru parçası üst üste gelecek şekilde katlanıyor. Oluşan kat izi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar A B'yi B C'nin üzerine katladığımızda bakın şöyle olacak. Buraya gelecek. A'nın geldiği nokta burasıdır. Şimdi bu katlanıp açıldığında bakın şurada bir kat çizgisi oluşacaktır. Şimdi bu kat çizgisi arkadaşlar B açısına ait açıortaydır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. on üçüncü soru. Yukarıdaki şekilde tavana asılı duran kuşlar için hazırlanmış dik üçgen modeli bulunmaktadır. K N doğru parçasının uzunluğu kırk santimetre, K L doğru parçasının uzunluğu otuz santimetre ve K M doğru parçasının uzunluğu yirmi dört santimetre olduğuna göre L N doğru parçasının uzunluğu kaç santimetredir? Evet, K N kırkmış arkadaşlar, kırk santimetre. E, K L'nin uzunluğu otuz santimetre ve e, K M'nin uzunluğu da yirmi dört santimetre. Şimdi burada iki tane e, dik üçgen görüyoruz. Birisi K L M, birisi de K M N. Şimdi bu üç dik üçgenlerde verilmeyen dik kenarları bulalım. Şimdi bu sayılara baktığımızda arkadaşlar mesela otuzda yirmi dördü görmekteyiz. E, bunlar e, üç, dört, beş üçgeninin katları. Bakın otuz beşin altı katı, yirmi dört de dördün altı katı. O zaman buradaki L M de üçün altı katı olacak. Yani on sekizdir. E, üç, dört, beş özel üçgeninden. Bunu bilmiyorsanız eğer e, Pisagor teoreminden yapabilirsiniz. E, otuzun karesini bulursunuz arkadaşlar. otuzun karesi dokuz yüz. Sonra yirmi dördün karesini bulursunuz. yirmi dördün karesi de e, beş yüz yetmiş altıdır. Şimdi dokuz yüzden beş yüz yetmiş altıyı çıkardığınızda da üç yüz yirmi dört bulursunuz. üç yüz yirmi dört de on sekizin karesidir. Bakın bu şekilde bulabilirsiniz. Ee, sağ tarafa baktığımızda burada da mesela yirmi dört ve kırk verilmiş. Bu da bir özel üçgendir. Gene üç dört beş üçgeninin bu sefer arkadaşlar sekiz katı alınmış. Mesela beşin sekiz katı kırk, üçün sekiz katı yirmi dört. O zaman burası dördün sekiz katı olacak. Yani otuz iki. Bize L, N arası sorulmuş arkadaşlar. on sekiz ile otuz ikiyi topladığımızda elli buluruz. Doğru cevabımız D şıkkıdır. on dördüncü soru. Yukarıda verilen A B C dik üçgeninde B C doğru parçasının uzunluğu üç kök iki ve A C doğru parçasının uzunluğu sekiz santimetre olduğuna göre A B doğru parçasının uzunluğu kaç santimetredir? Gene bir dik üçgen, gene Pisagor teoremi. Pisagor teoreminde arkadaşlar dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşitti. sekizin karesi ile üç kök ikinin karesini topladığımızda x'in karesine eşit olacak. sekizin karesi altmış dörttür. üç kök ikinin karesi de arkadaşlar bu da on sekiz yapar. Eşittir x kare. altmış dört ile on sekizi topladığımızda da seksen iki buluruz. X kare seksen iki ise arkadaşlar x de karekök seksen ikidir. Doğru cevabımız B şıkkıdır. on beşinci soru. Yanda verilen A B C D dörtgenine aşağıdaki dörtgenlerden hangisi eştir? Şıkları incelediğimizde arkadaşlar C şıkkındaki dörtgenin eş olduğu görülmekte. Doğru cevabımız C şıkkıdır. on altıncı soru. Yanda verilen dikdörtgenler eştir. Dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu dört santimetre ve uzun kenar uzunluğu on altı santimetredir. Şeklin çevresi kaç santimetredir? Dikdörtgenler eş olduğu için bakın bunun da uzun kenarı on altı olacak. Burası da on altı olacak. Burası dört olacak. Burası dört olacak. Şimdi şuradaki kısma da arkadaşlar on altıdan dördü çıkardığımızda on iki kalır. Bunu topladığımızda mesela şuradan başlayalım. on altı, dört daha yirmi, on iki daha otuz iki, on altı daha kırk sekiz, dört daha elli iki, on altı daha altmış sekiz, dört daha arkadaşlar yetmiş iki buluruz. Doğru cevabımız C şıkkıdır. on yedinci soru. Benzerlik oranı iki bölü beş olan iki çokgenden birinin çevre uzunluğu kırk santimetre ise diğerinin çevre uzunluğu kaç santimetre olabilir? Şimdi benzer olan çokgenlerin arkadaşlar çevreleri oranı benzerlik oranına eşittir. Küçük olanın çevresine x dersek, büyük olanın çevresi de kırk ise arkadaşlar bu oran iki bölü beşe eşit olacaktır. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda x'i iki kere kırk seksen, sekseni de beşe böldüğümüzde on altı olarak buluruz. Doğru cevabımız A şıkkıdır. on sekizinci soru. Yukarıda verilen üçgenlerden hangi ikisi benzerdir? Verilen üçgenleri incelediğimizde arkadaşlar iki tane dik üçgen, mesela D E F üçgeni ile K L M üçgeninin dik olduğu görülmekte ve bunlar ikizkenar üçgenler. Dik kenarları birbirine eşit. O halde D E F üçgeni ile K L M üçgeni birbirinin benzeridir. Doğru cevabımız D şıkkıdır.
on dokuzuncu soru. Yukarıda verilen A B C D dörtgeni N M L K dörtgenine eşmiş ve A B doğru parçasının uzunluğu yedi santimetre, B C doğru parçasının uzunluğu dört santimetre, N K doğru parçasının uzunluğu on iki santimetre, K L doğru parçasının uzunluğu on dört santimetre olduğuna göre P artı R eksi S artı T kaç santimetredir? Şimdi bunlar eşse arkadaşlar bütün kenarlar da aynı olmak zorunda. Şimdi sırayla baktığımızda mesela bakın dört, burası dört olacak. T dört bulundu. Şuraya yazalım dört diye. Sonra e, burası yediymiş. O zaman S de yedi olmak zorunda arkadaşlar. yedi. E, sonra e, burada on iki santimetre var. Bakın en uzun kenar, yani dik kenarlardan uzun olanı. E, şu R de on iki olmak zorunda. Sonra e, P de arkadaşlar şuradaki kenar olacak. Yani on dört olacak. on dördü de yerine yazdık. Bu işlemi yaptığımızda bakın on dört ile on ikiyi topladığımızda yirmi altı yapar. yediyi çıkardığımızda on dokuz olur. dördü topladığımızda yirmi üç olarak buluruz. Doğru cevabımız C şıkkıdır. yirminci soru. Yukarıdaki dikdörtgen çerçeveler birbirine benzerdir. Buna göre resim çerçevelerinin benzerlik oranı aşağıdakilerden hangisidir? Benzer dörtgenlerin arkadaşlar karşılıklı kenarların oranı benzerlik oranını verecekti. O zaman yirmi altıyı otuz dokuza böldüğümüzde bakın ikisi de on üçün katı, on üçe böldüğümüzde iki, on üçe böldüğümüzde üç olur. Benzerlik oranı iki bölü üçtür. Doğru cevabımız A şıkkıdır. yirmi birinci soru. Yukarıdaki düzgün altıgenler benzerdir. Bu altıgenlerin benzerlik oranı iki ve P R doğru parçasının uzunluğu üç santimetre olduğuna göre, e, C D doğru parçasının uzunluğu kaçtır? Şimdi bunlar düzgün arkadaşlar. Bütün kenarları birbirine eşit ve, e, benzerlik oranı da ikiymiş. O halde arkadaşlar, e, bu x üçün iki katı olacak. Yani altı olacak. Doğru cevabımız C şıkkıdır. yirmi ikinci soru. Kareli zeminde çizilen yandaki şekillerin eşlik benzerliği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şıklara teker teker bakalım. K ile L benzerdir denmiş. Arkadaşlar, e, benzer olması için bakın ikisi de dik üçgen. Dik kenarlara baktığımızda burası iki, burası üç, iki bölü üç. Sonra diğer, e, dik kenara baktığımızda burası dört, burası da iki, dört, altı, dört bölü altı. Şimdi bu işlem doğrudur arkadaşlar. Bak iki bölü üç, dört bölü altıya eşit olduğu için demek ki K ile L benzerdir. B şıkkına bakalım. M ile N benzerdir denmiş. M ile N. İkisi de, e, dik üçgen. Dik kenarlara bakalım. M'nin, e, dik kenarı arkadaşlar üçe dört. N'ninkiler ise üçe altı. Bakın bunlar benzer değildir. Çünkü oranlar aynı değil. Görüyorsunuz M ile N. Dolayısıyla, e, yanlıştır. Doğru cevabımız B olacaktır.
E, diğerlerinin doğru olduğunu görelim. N ile e, L benzerdir denmiş. N ile L. Bakın burada e, ikiye dört oranı var. Burada da üçe altı oranı var. Evet, doğrudur arkadaşlar. E, ikisi de aynı oranda olduğu için benzerdir. D şıkkına bakalım. K ile N hem eş hem benzerdir denilmiş. K ve N'ye baktığımızda kenarları bakın üçe altı, bu da üçe altı. E, doğrudur arkadaşlar. Hem eş hem de benzerdir. yirmi üçüncü soru. Verilen şekle göre hangi nokta P köşesi olarak seçilirse M N P üçgeninin e, M N doğru parçasına ait kenar ortayı E noktasından geçer. Şimdi e, bakalım arkadaşlar. E, M N'nin e, kenar ortayı. Şimdi bu kaç birimmiş? Şöyle saydığımızda altı birim. O halde arkadaşlar tam ortası bakın şurası olacak kenar ortayı. O halde e, şöyle geçmesi lazım bakın şu şekilde. Şimdi bunu uzattığımızda arkadaşlar hangi noktadan geçecek? Şöyle devam ettirdiğimizde o zaman e, P köşesini burası aldığımızda bakın üçgenimiz şöyle oluştu. O halde kenar ortayı da E noktasından geçti. Doğru cevabımız dört olacak. Yani D şıkkı. yirmi dördüncü soru. Tüm iç açılarının ölçüleri derece cinsinden birer tam sayı olan A B C üçgeninde A C kenarının uzunluğu küçüktür A B kenarının uzunluğundan, o da küçüktür B C kenarının uzunluğundan ise A B C açısının ölçüsü en fazla kaç derece olabilir? Şimdi bir üçgen çizelim arkadaşlar. Şöyle. Burası A olsun. Burası B olsun. Burası da C olsun. Bakın A C kenarı en kısaymış. O zaman B açısı en küçük açı olacak. Bize A B C açısının ölçüsü en fazla kaç derecedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bu eşkenar üçgen olsaydı tüm açıları altmışar derece olurdu ama eşkenar üçgen değil ve B açısı da en küçük. Şimdi açıları şöyle yazabiliriz. Bakın o zaman elli dokuz, altmış ve altmış bir şeklinde yazdığımızda en küçük açı altmıştan küçük en büyük sayı elli dokuz olabilir. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkıdır. yirmi beşinci soru. Bir çeşitkenar üçgenin kenarlarından ikisinin uzunlukları altı santimetre ve yedi santimetredir. Bu üçgenin üçüncü kenarının uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği kaç tam sayı değeri vardır? Şimdi üçüncü kenara x dersem bu x arkadaşlar diğer kenarların toplamından küçük olacak. Farklarının da mutlak değerinden büyük olacak. Yani bir ile on üç arasında olabilir. Olabilecek olan sayıları sırasıyla yazıyorum. Bakın iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi bu üçgenimiz arkadaşlar çeşitkenar üçgen olduğu için kenarlarından birisi altı ve yedi idi. O zaman üçüncü kenarda altı ya da yedi olamayacaktır. altı ve yediyi elediğimizde geriye kalan sayılar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tanedir. O zaman doğru cevabımız C şıkkıdır. yirmi altıncı soru. Yanda verilen şekillerden eş ve benzer olanları bulunuz.
Şekli incelediğimizde arkadaşlar iki tane kare görülmekte. Bir tane küçük kare var. E F G H karesi. Bu yeşil olan kare. E F G H. Bir de arkadaşlar büyük olan A B C D karesi vardır. Karelerin kenarları bakın birbirinin de eşit olduğu için bu kareler arkadaşlar açıları da doksan derece birbirinin benzeridir. Gelelim oluşan dik üçgenlere. Bakın burada dört tane dik üçgen oluşmuş. Bu dört tane dik üçgenin bakın hepsinin hipotenüsleri aynı. Dik kenarlar da birbirinin aynısı. O halde bunlar birbirine hem eştir hem de benzerdir. Yazdığımızda arkadaşlar bir tanesinden başlayalım. Mesela A E D üçgeni ile eştir arkadaşlar B F A üçgenine. Sonra bu gene eştir C G B üçgenine. Bu da eştir D H C üçgenine. Şimdi bunları yazarken arkadaşlar eşit ölçülü açıları aynı sırada yazmaya dikkat edeceğiz. E, doğru cevabımız bu şekilde olacaktır. yirmi yedinci soru. Aşağıda verilen boşlukları doldurunuz. A şıkkı üçgenlerde tüm kenarlara ait yükseklikler üçgen dar açılı ise üçgenin iç bölgesinde, üçgen geniş açılı ise üçgenin dış bölgesinde kesişirler. B şıkkı A B C üçgeninde A B doğru parçası B C doğru parçasının üzerine gelecek şekilde katlanırsa oluşan kat çizgisi bu köşedeki B açısının arkadaşlar B açısının açı ortayıdır. C şıkkı bir eşkenar üçgende yükseklikler aynı zamanda kenar ortay açı ortaydır. D şıkkı kenar ortay ve iç açı ortaylar üçgenin iç bölgesinde kesişirler. yirmi sekizinci soru. Aşağıda numaralandırılmış ve bir kenarının uzunluğu D ile belirtilmiş üçgenler ile bu üçgenlerin belirtilen kenarlarına çizilen yükseklikleri eşleştiriniz. Arkadaşlar birinci de D kenarına ait yükseklik şurada olacaktır. Dolayısıyla bir ile B'yi eşleştiririz. İkinci de D kenarına ait yükseklik, bakın bu da geniş açılı olduğu için dışarıda olacaktır. iki ile de C'yi eşleştiririz. E, üçüncüde de arkadaşlar D kenarına ait burada üçgenin içinde olacağı için üç ile de A'yı eşleştiririz. yirmi dokuzuncu soru. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanlarının başına D, yanlış olanlarının başına Y yazınız. Tüm eşkenar üçgenler benzerdir. Doğrudur. Tüm kareler eştir. Yanlıştır arkadaşlar. Tüm eş çokgenler aynı zamanda benzerdir. Doğrudur. Tüm benzer çokgenler aynı zamanda eştir. Yanlıştır. Bunun tersi doğru olacak. Üç açısı eş olan üçgenler eştir. Bu da yanlıştır arkadaşlar. Kenar uzunlukları da verilmelidir.